Neden buradasın? Defol buradan, git.
Aryan, lütfen beni biraz anlamaya çalış. Bak, elin çok kanıyor. Neden anlamıyorsun? Elini ver hadi.
Sana ne dedim ben? Git buradan, defol!
Hayır, gitmeyeceğim. Burada kalacağım. Çünkü seni seviyorum. Seni acı çekerken görmeye dayanamıyorum Aryan. Sessiz ol şimdi. Sessiz ol artık. Ve tek bir kelime daha söyleme. Tamam mı? Yoksa kimse benden daha kötü olamaz.
Arya'nın elini bırak. Hiç utanmıyor musun sen? Nişanımızı mahvettin. Kes şu saçmalığı Mahua. Bir de çocukları da tıpkı kendine benzetmişsin. Gauri önceden masumdu. Sen ve Rishna'dan sonra şımarık biri oldu. Tanrı bilir ona neler öğrettin.
Sana yazıklar olsun. Bu kadar düşeceğini tahmin bile edemezdim. Sana Gauri'den uzak dur demiştim. Bunun neyini anlamıyorsun ha?
İlk defa törenler doğru sırayla gerçekleşiyor. Çünkü Aryan benim kocam. Ve ben de onun karısıyım.
O benim nişanlım Mahua.
Bu senin kuruntun Kacal. Ama bu asla olmayacak.
Hayır, olacak. Tam da öyle olacak.
Seni...
Hayır, o benim. Benim oyuncağımı izinsiz aldın.
Hayır, sen aldın.
O bana ait bir şeydi.
Gauri. Gauri.
Bırak.
Benim
Hayır,
Ne yapıyorsun?
oyuncağımı aldın. Onu geri
almadım.
Dur, bırak, bırak.
Yapmayın.
vereceksin yoksa sana
Yeter.
Hayır, hiçbir şey yapamazsın, tamam
gösteririm. Bırak
Durun.
mı?
beni. Ver
Hey, hey.
Hayır, kesinlikle şimdi
oyuncağımı.
Yeter.
aldınız.
Niye tartışıyorsunuz? Derdiniz ne sizin ha?
Sizin yaptığınızı yapıyoruz.
Kesinlikle. Şimdi anladınız mı?
Her zaman bize büyüklerinizi örnek alın diyorsunuz. Sizden öğrendik. Tartışma, kavga.
Şu saçmalığı kesin. Hemen, hemen odanıza gidin.
Kacal, çocuklarla böyle mi konuşulur? Bu nasıl kaba bir konuşma?
Aryan, demek istediğim ikisi de şu anda...
Sakın çocuklarla bir daha bu şekilde konuşayım deme Kacal.
Kimseye böyle konuşulmaz.
Kimseye böyle konuşma.
Evet canım, ikimiz de hata yaptık. Ama bunu bir daha yapmayacağız, söz. Bir daha hiç kavga etmeyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Söz mü?
Evet, söz.
Söz mü?
Söz prenses, evet. Bir daha asla olmayacak. Tamam.
Hadi bizimle gelin. Hadi gel baba.
Tamam.
Rişna.
Bu kızlar Aryan'la Mahua'yı barıştırmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyorlar. Bizi her zaman yeniyorlar.
Hayır. Bu küçük cadılar beni yenemez. Aryan'ın Mahua'yı affetmesine izin vermeyeceğim. Asla.
Gauri'yi kontrol etmek bizim için çok kolay. Ama Rişna öyle değil.
Bu Rişna tam bir baş belası. Onu affetmeyeceğim.
Güçlü kral kötü şeytanı hapishaneye kilitlemişti. Ve sonra kral kraliçesiyle birlikte uçup gitti. Sihir yaptılar ve ikisi de uçtu. Hı?
Öyle mi?
Evet öyle. Masaj ister misin? Gel. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Evet ve sonra kralla kraliçe saraylarına gittiler. Onların akıl almaz güzel bir odaları vardı.
Ailemi hep bir arada tutman. Yemin ederim Tanrım, ne olursa olsun ailemi bir şekilde bir araya getireceğim.
Aptal gibi mi görünüyorum? Biliyorum Mahua. Ne yapmak istediğinin farkındayım. Kişor'la ilgilenmiyorsun değil mi? Her şeyin farkındayım.
<laughs> Harika. Çok akıllı görünüyorsun, evet. O zaman biliyorsundur. Aryan'ın seninle evlenmesine asla izin vermeyeceğim. Çünkü Aryan benim kocam. Sadece benim.
<laughs> Cidden öyle mi? Yakında bu dediklerine pişman olacaksın Mahua. Çocuklarınla oynadığın bu oyun sona erecek. Ve sonra ne olacak? Çocuklarınla birlikte buradan defolup gideceksin. Çünkü Aryan sadece ve sadece benim.
Alnımdaki sindurda ve aldığım her nefeste Aryan var. Sen onu benden çalamayacaksın Kacal.
Ama onu elinden alabilirim.
Alırsan o zaman seni parçalara ayırırım. Ve oynadığın bu oyunlarla ne bugün ne de ömrünün sonuna kadar beni asla yenemeyeceksin Kacal. Anladın mı? Aryan çocuklara çok iyi bakıyor. Üçünüz de benim dünyamsınız. Ve asla ailemin dağılmasına izin vermeyeceğim.
Aryan'a dönmene asla izin vermeyeceğim Mahua. Ne pahasına olursa olsun benim olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.